Sevgili izleyenler, aslında her zaman geçtikleri bu çayın debisi yükselince offroadçular çayın ortasında mahsur kaldılar. Yardımlarına da itfaiye ekipleri koştu tabii ama bir kahraman itfaiyeci vardı ki buradan selam ederiz kendisine. Suyun içinde kalan araçtan o iki kadını sırtına aldı, taşıdı ve kurtardı.
İki kadını sırtına alıp azgın sulardan geçirdi. Offroadçuların yardımına itfaiye ekipleri koştu. Konyaaltı ilçesinde dört offroadçu Boğaçayı'ndan geçiyordu. Araç bir anda çamura saplandı. İçi suyla doldu. İkisi kadın, dört offroadçu korku dolu anlar yaşadı.
Şuradan her zaman geçiyorduk. Bugün şurası derinmiş. İçine giriverdik. Girince de gittikçe battık. Yaklaşık altı yedi metre sürüklendik.
Çok korktum. Araba bir an yan devrilecek sandım.
Çevredekilerin haber vermesiyle bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Bu sırada mahsur kalanlar aracın üzerine çıkarak kurtarılmayı bekledi.
Sürekli geçtiğimiz bir yol ama maalesef bu sefer biraz suyun debisi artmış. Derinliği fazla, onu hesaplayamadık, evet.
Bir itfaiye eri çaya girdi. İki kadını sırtında taşıdı.
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Araç da halat bağlanarak çaydan çıkarıldı.
Harika bir ekip. Çok tebrik ediyorum onları. Çok böyle cansiperhane gelip aldılar bizi, sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim.